Bırak, bırak insan ziyanı, rezil yaratık. Sana var ya gıcık oluyorum, oha falan oluyorum, çüş oluyorum. Öf.
Ya Selin ne oluyor ya? Ben ne yaptım ya?
Ne oldu ayol? Ay daha ne olsun ayol? Şu yardımsever süper şahsiyet Şesu, Nişantaşı'nın bütün paparazilerini peşime saldı.
Ne alakası var ya? Ya bu garip giysili yaratık da kim dediler? Selin yere bakan değil mi?
Ee?
Ben de tüm iyi niyetimle dedim ki ta kendisi. Ama kardeşim resmini çekmeyin istemiyor.
Sevsinler sersem şey. Sen çekmeyin deyince onlar da çekmeyecek değil mi? Senin lafını dinleyecekler. Çok bilmiş. Gıcık. Ya ben sana anlatamıyor muyum? Kas kafana girmiyor mu? Babam bana rest çekti Fatoş'cum, rest. Bir daha hiçbir basın organı hiçbir şekilde fotoğrafın çıkmayacak dedi ya. Ay delireceğim.
Selin. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu tasarım sana çok yakışmış.
Gerçekten.
Vallahi dekolte falan hmm, süpersin şu an.
Ay ben yakıştırmışsın biliyorum ya, mecburiyetten kılık değiştiriyorum ama hani bir atasözü var ya, güzel e, güzeline yakışmaz.
Değil mi Fatoş? Çok yakışmış. Yalnız biraz şey durumu var. Çamaşır makinesinde çekmiş Filiz Akın durumu var sanki ha.
Ay Şesu sen dalga geç bakalım. Yazık bu kıza ayol. Aa!
Ya, ay hakikaten ya, yazık bu kıza ayol. Aa, ya yemin ediyorum o kadar duyarsız, o kadar vurdum duymaz. Ya iğrenç bir insansın sen ya. Yemin ediyorum arkadaşlık öldü, yasını tutacağım.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Yaprak geldi mi?
Vay be! Uzun zamandır ofise girer girmez Cem geldim yerine başka bir isim telaffuz ettin Aslı. Tebrik ediyorum. Bak dikkatimden kaçmadı. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Sizin aşkınız yalan mı oldu? Ne oldu? Durumu ne?
Şesu ne kadar duyarsızsın ya.
Aslıcığım galiba sizin dükkanda. Ne oldu, neden sordun şekerim?
Hah, Yaprağa bir müjdem var. Yarın akşam annemler onu yemeğe bekliyorlar. Resmi bir davet. Evet.
Vallahi dedim ki Yaprak, anneciğim babacığım, bu durum benim canıma tak etti. Ee, bu kız benim hayatımın kadını. Siz onu yakından tanıyın dedim yani.
Hayatımın kadını mı dedin gerçekten?
Daha neler neler dedim aşkım. Biz dedim öyle aylardır birlikteyiz yani, öyle bir gecelik bir şey değil ki. Seviyeli bir ilişkimiz var dedim. Yani dünya alem duysun sesimiz dedim ya.
Ay Volkan, ne giysem acaba yarın akşam?
Aman Yaprak, hanım hanımcık bir şey giy güzelim. Ne olur bak bunlar yaşlı insanlar. Böyle oturuşuna kalkışına falan dikkat et değil mi aşkım? Lütfen. Yani biliyorsun durumları ya.
Ama Volkan onlar zaten beni seviyor. Niye sorun olsun ki?
Ya Yaprak bunlar yüz yaşında ya. Allah Allah. Ne diyorsam onu yap. Yumurtadan yeni çıkmış gibi davran ya. Daha önce hiçbir şey yaşamadın. Tecrübesizsin, tertemiz, saf, böyle naif, su damlası gibi bir şeysin, tamam mı? Aa, içki içki içiyorum deme sakın.
Ben yalan söylemeyi sevmiyorum ki Volkan.
Ya Yaprak yalan malan değil bu ya. İdare edeceksin durumu. Bak babamın tansiyonu var, yaşlı adam ya.
İyi peki, nasıl istersen.
Peki nasıl istersen. Canını yerim kız ben senin. Redson can benim. <laughs> Sakın dekolte falan giyme ha. Tamam mı? Ulan Aslı, ulan Aslı. Yatacak yerin yok senin ya.
Volkan, bu akşam sinemaya gidelim mi?
Ha. Yok aşkım. Bu akşam önemli bir işim var. Eski bir dostu ziyarete gideceğim.
Ay. Kızım ya. Ay ne iyi oldu böyle dışarı çıktık ya. Of. Biliyorsun clubbing olayına kesinlikle giremiyorum. O paparazzi skandalından sonra babam her şeyimi yasak koydu yani. Dedim ki baba dedim Yaprak'la dedim beraber yemeğe çıkacağız dedim. Tamam dedi gidin dedim. Ay ne iyi oldu kızım böyle evde otur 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 geldi yani fenalık geçirdim ya resmen. Ay.
Biz de Volkan'la sinemaya gidecektik ama Volkan'ın bir işi varmış. Ben de böyle boş kaldım akşam.
Ne işi varmış ki Volkan'ın? Ay bilmiyorum Selin ama galiba yarın akşam için bana bir sürpriz hazırlıyor. Oo, hayırlı işler. Kızım aileyle tanışma olayı falan mı?
<laughs> Çok korkuyorum ben. Acayip heyecanlıyım. Ne yapacağım Selin?
Ay kızım bak heyecanlanma. Bir defa biliyorsun onlar benim yan kapı komşum ya. Çok şekerler. Kızım beni sevdiler seni de severler yani. Ay canlarım benim ya. Ay. Sen niye güldün?
Yok. Yok bir şey.
Hadi şerefe. Gerçekten benden sana tavsiye. Kızım İfo teyzem temizliğe anormal derecede meraklı bir kişiliktir yani. O yüzden bak sakın yemek esnasında masa örtüsünün üstüne sakın ama sakın bir şeyler dökeyim deme, tamam mı?
Hı hı. Tabii tabii Selin.
Kızım ya ay inşallah böyle kaynaşırsınız, birbirinizi seversiniz de böyle bir aile saadeti olur yani. Ay biliyorsun değil mi Volkan lokum gibi çocuktur ya. Canım benim.
Biliyorum Selin çünkü Volkan benim boyfriendim yani. Hem beni de severler.
Efendim canım?
Diyorum ki yani beni de severler. Yani baksana sana bile ne kadar iyi davranıyorlar. Beni öpüp başlarına koysunlar.
Bir dakika bir dakika ben anlayamadım. Senden sonra ne demek?
Hı? Şimdi bak bir talihsizlik sonucu hani geçmişte Volkan'ın annesi babası şey zannetmiş yani Volkan seni beğeniyor zannetmiş ya.
Ee, ya olabilir kızım, ne var bunda? Hayır ya eskiden vardı zaten öyle bir erime durumu.
İyisi şu, gerçek sevgilinin aslında ben olduğunu anlayınca çok rahatlayacaklar. Böyle dünyaya yeniden gelmiş gibi olacaklar Selin.
Şş. Sen ne diyorsun fotosentez güzeli he?
Hiçbir anne baba senin yaşam tarzını tasvip etmez Selin.
Oy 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 tasviplere gelesin inşallah. Otçul yaşam. Kızım ne varmış benim hayatımda be? Aa.
Daha ne olsun? Her akşam bir yerdesin, sürekli sarhoşsun. Orada burada böyle abuk sabuk fotoğrafların çıkıyor. Nasıl bir yaşam bu?
Ay canım benim sen hiç gece çıkıp gezmiyorsun değil mi? Ay çüş falan oldum ha. Aa.